Public bir tuvalet, yani halka açık bir tuvalet. Böyle 4 tane yaşlı 60-70'li yaşlarında bir amca grubu vardı. Sanki her an birileri beni takip ediyormuş gibi. İlk defa deneyeceğim bunu bu arada. Yeni bir Itaewon sabahından merhabalar arkadaşlar. Bugün Suwon'a gidiyoruz. Metroyla gidebiliyorsunuz Seul'den. Yine o da bir saat uzaklıkta başka bir şehir. Burada böyle giyindim. Siyah bir eteğim var. Bunu da yıllar önce yine Kore'den almıştım. Gömleğimi her zamanki gibi yanıma aldım. Belime sardım. Çantam var. Küçük siyah. İçine tripod falan koyduğum için şu an kocaman görünüyor. Bir de dün şöyle bir tişört aldım H&M'den. Bunu giyindim. Şimdi gidelim. Suwon'a gitmek için 3 tane metro değiştirmem gerekiyormuş. Saat 38 dakika diyor. İstanbul doğma büyüme olan birisi için çok da uzak bir mesafe değil. Bu tarafa gelmişken bir başka bir şehir daha görmek istedim. Şimdi normalde 3 metro yapıp gitmeyi düşünüyordum direkt şehir merkezine. Ama planım değişti. O yüzden 2 metro yaptım. Şimdi otobüs sırasındayım. Bir otobüse binmem gerekecek. Şimdi otobüse bindim. Otobüs 2 katlı ve inanılmaz konforlu, baksanıza. Başka şehire gittiği için sanırım. Ama tam olarak şehirler arası otobüs de diyemeyeceğim. Yani burada sistem biraz farklı işliyor. Şimdi otobüsle 23 dakika gösteriyor. Bence iyi yaptım diye düşünüyorum. Çok rahat geldim. Adamların yolları o kadar düz, o kadar düzenli, o kadar geniş ki adam bastıkça basıyor. Hızlı bir şekilde zaten gidiyor Kore'de otobüsler. Adamlar yapmış yani. Fiyatlar da bu şekilde. Şimdi indim arkadaşlar. Bir 9 dakika yürüme mesafesindeymiş. Böyle gerçekten dağ başı gibi bir yerdeyim. Her yerde dağlar falan var böyle. Yüksek binalar falan da var ama çok fazla yerleşim yok gibi böyle. Yani şehir dışı olduğu çok belli, öyle söyleyeyim. Çok az insan var. Evet, çok yaklaştık. Şimdi Mr. Toilet Müzesi'ne geldim. Şu karşıda gördüğünüz yapı klozet şeklinde tasarlanmış. Buranın belediyesi tarafından yapılmış. Hemen önünde de <laughs> gördüğünüz şey bok oluyor arkadaşlar. Buranın çok eski belediye başkanı babaannesinin evindeki tuvalette doğmuş ve hep böyle alay konusu olmuş vesaire. Daha sonrasında belediye başkanı olduğunda da ona Mr. Tuvalet denmeye başlamış. Çünkü tuvaletlere çok önem veriyormuş ve hep çok temiz olduklarından emin olmak istiyormuş. Öldükten sonra da bunun anısına böyle bir yer yapmışlar. Daha doğrusu kendisi ölmeden önce böyle bir yer yapmış. <laughs> İlginç bir hikayesi var. Gördüğüm en temiz tuvaletlerden biri olabilir. Gerçekten adamın anısına saygı duyup burayı çok güzel ve temiz yapmışlar. Gerçekten çok temiz. Şurada sanırım dezenfektan gibi bir şey var. Ya da kaka yaptığınızda kokmaması için. <laughs> Burada böyle petlerinizi koymak için bir poşet yeri var. Dezenfektan var. Burada da tuvalet kağıdı var. Ve tuvaletteki en ilginç şey Bu bir ağız çalkalama suyu. İlk defa Kore'deki bir tuvalette, hatta ilk defa hayatımdaki bir tuvalette böyle bir şey görüyorum. Burası public bir tuvalet, yani halka açık bir tuvalet. Buradan alıyorsunuz. Sonra şöyle dolduruyorsunuz. Ağzınızı çalkaladıktan sonra atıyorsunuz. Şöyle yan tarafa gidince orada da yine bir astronot heykeli var. Burada bir tane ayı var. Çocuklar oynuyorlar, aşırı eğleniyorlar. Beğendim ben burayı. Bakın o belediye başkanının anısına böyle bir şey yapmışlar. Orada çocuklar çıldırmış durumda, çok tatlılar. Burada da kendisinin bir heykeli var. Bu amcamızmış. Çok içlenmiş, tuvalette doğdum falan filan diye. Sonra bunu böyle bir esere dönüştürmüş ve Allah'ın Türkiye'sinden kalkıp gelen biri onun müzesine geldi şu an. Burası da müzenin arka tarafı. İlginç gerçekten. <laughs> Eski tuvaletlerden yapmışlar. Bu da çok ilginç. Burada da yine sıçan bir adam heykeli. Bu bokların nasıl kaldırıldığı ile ilgili eski bir çalışma olmuş. <laughs> Bu nedir abi ya? Ay eskiden kıçlarını halatla siliyorlarmış. Ne? Abi ne? <laughs> Burada tuvalette düşünen bir adam var. Abi çok iyi. <laughs> Bu ben. Kara kara düşünüyor tuvalette. Bu toplu tuvaletlerden sıçan bir abla var. Astronot olan yerde böyle çocuklar için tasarlanmış bir tuvalet. Baksanıza minicik. Batı'da kullanılan lazımlıklar bu şekildeymiş. Japon olan, Çin, bu Kore. En büyüğü Kore'ymiş. Bu da çok eski bir tuvalet, seramik falan, baksanıza. Burada diyor ki Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 2 trilyon insan iyi bir tuvalette işini halledemiyormuş. Bu yüzden çok fazla hastalıklar oluyormuş. Dünyadaki birçok insan tuvaletlere düzgün bir şekilde erişim sağlayamıyormuş. Her sene vefat ediyormuş. Bu yüzden de Dünya Tuvaletler Derneği ya da topluluğu mu diyeyim, dünyadaki böyle kötü tuvaletleri ya da tuvalet olmayan tuvaletvari yerleri böyle before after yapıyorlarmış. Çok güzel bir şey aslında. Mesela Güney Afrika'da yapmışlar. Üst katında okul gezisi olduğu için çıkıyorum şimdi. Katında da yine çocukların oynaması için oyuncaklar falan var. Ben gayet beğendim burayı. Şimdi bir sonraki durağımıza gidelim. Şimdi yeniden otobüse bindim. Biraz otobüs şoförüyle anlaşmak zordu ama sonunda anladık birbirimizi. Başka bir bölgeye gidiyorum Suwon'daki.
Şimdi arkadaşlar bir kafeye geldim. Telefonumu şarj ediyorum. Bundan önce de GS25'a gittim. Orada bir ramen yedim, kimbap yedim böyle hızlıca. Şimdi kahvemi içeceğim. Daha sonrasında UNESCO Dünya Mirası'nda yer alan böyle bayağı tarihi Suwon'un çok ünlü yerlerinden birine gideceğim. Ama orada gezmek bir 3-4 saat alıyormuş. Önce biraz dinlenmek istedim. Dinleneceğim, oraya gezeceğim ve daha sonrasında tekrar Seul'e döneceğim. Suwon'da çok minnoş bir kafe. Ekmekleri de var. Şimdi kafeden çıktım arkadaşlar. Hwaseong Kalesi'ne doğru gidiyorum. Bayağı büyük, bayağı bayağı büyük. Yani girişini gördüm ben otobüsle gelirken. Bayağı gösterişli falan. Bakalım şimdi. Dünya Kültür Mirası'nda olan bir yer. Şimdi buradan böyle boylu boyunca yürüyeceğiz. Mesela savaş falan olduğunda buradan şey yapıyorlar galiba. <laughs> Sıcaktan bayılanlar. Öyle güzel esiyor ki burası. Burası da diğer tarafı. Baya baya uzun bir yol. O yüzden tamamını yürümek 3-4 saat sürüyor diyorlar. Yağmur yağacakmış ama bakalım, benim de şemsiyem falan hiçbir şey yok. Ve etrafında publar, kafeler, restoranlar falan olması güzel bir şey. Yarı yolda ben geri döneceğim falan derseniz ki ben şarjım yettiği kadar çekeceğim size. Şuradan şöyle bir yuvarlanıp <laughs> direkt orada bir soluklanabilirsiniz. O açıdan çok değişik çünkü daha önce Kore'de böyle bir yer görmedim ben. Bu yürüyüş yolu falan hoşuma gitti açıkçası. Böyle güzel bir tarihi atmosferin içinde yürümek de gerçekten güzel hissettiriyor. Değişik bir his. Bu arada böyle mesela iki katlı yapılar çok fazla sık görülecek bir şey değil. Seul'de de Busan'da da. Ama mesela burada böyle iki katlı iki katlı o şekilde tasarlanmış olması güzel bir şey bence. Aynı şeyi mesela Jeju Adası'nda falan da görmek isterdim. Jeju Adası hani baktığınızda ya da Busan tatil beldesi olarak geçiyor. Ama böyle deniz kenarında yüksek yüksek binalar, böyle bizim alışkın olmadığımız şekilde. O yüzden o bana birazcık tuhaf geliyor diyebilirim. Böyle bir Bodrum'dur, Antalya'dır falan filan, hani nasıl böyle iki katlı evler, işte daha böyle kasaba tarzı yerler. Burası hiç öyle değil. Jeju Adası da hiç öyle değil. Bazen kendimi çekmeyi unutuyorum. Burası da bir diğer kapı olsa gerek. O kadar güzel esiyor ki anlatamam. Böyle hafif sıcak bir esinti ama çok güzel.
Tura katılmadığım için 4 kişiden fazla olması gerekiyormuş bir dilde turun açılması için. Maalesef kimse olmadığı için alamadım ama şeyin anlamlarını merak ettim. Aynı bayrağın siyahı da vardı. Siyah kırmızılı olanı da vardı. Şimdi de beyazı var. Acaba ne anlama geliyorlar diye merak ettim. Yürüyünce sanki daha da yükseliyor yükseklik. Böyle bir platform gibi düşünün. Az önce sanki ikinci kattaydım. Şu an üçüncü katta gibi hissediyorum. Bir anda yürürken o kadar çok terledim ki gömleğimi çıkarttım. Şimdi yürümeye devam ediyorum. Şu an bir saat falan oldu yürüyeli. Ben yıldım arkadaşlar. Bu resmen bildiğin dağ tırmanışı gibi bir şey. İnanamıyorum. Çok yüksekteymiş. Öldüm. Merdivenden çıkınca öyle Suwon manzarası görebileceğiniz bir noktaya ulaşıyoruz. Bu arada hafta içi olduğundan mıdır, başka bir şeyden midir bilmiyorum ama bir tane bile yabancı görmedim Suwon'da. Burası bayağı tarihi bir yer. O gittiğim tuvalet müzesi de öyle ama bir tane bile yabancı yoktu. Buradan dümdüz gidince 3. kapıyı ve bir köşk alanı var. Oraya çıkıyorsunuz. Buradan da aşağı doğru gidince bu eski geçici olarak kullanılan bir saray varmış. Oraya gidiyorsunuz. Şimdi düşünüyorum. Eğer tekrar yokuş falan çıkarsam terledim falan, hasta olmaktan korkuyorum. Şimdi burada da aşağı ineceğim gibi görünüyor. Ne yapsam karar veremedim. Burası için bir daha yaklaşık bir kilometre daha yürümem lazım. Dümdüz yürüyeceğim ya da geçici palas olduğu için şu anda gidip gitmemek konusunda kararsızım. Normal kullanılan bir saray olsaydı direkt giderdim büyük ihtimalle ama geçici saray olduğu için çok gösterişli bir şey değildir diye tahmin ediyorum. O yüzden sanırım düz gideceğim. Hadi gidelim bakalım yavaş yavaş. Bakın burada amcalar, teyzeler gidiyorsa, burayı tamamlıyorsa ben de tamamlarım efendim. Böyle 4 tane yaşlı 60-70'li yaşlarında bir amca grubu vardı. İşte bir tanesi yanıma gelip işte fotoğrafımızı çekebilir misiniz falan dedi İngilizce. İngilizcesine çok şaşırdım. Yani <laughs> helal olsun amcaya. Ondan sonra ben de tabii falan dedim, fotoğrafını çektim. 3-4 tane çektim. Biz de senin fotoğrafını <laughs> çekelim dediler. Yok teşekkür ederim falan dedim. Eğer ki yokuş falan değilse daha bir yarım saat falan daha yürürüm sanırım. Yokuş aşağı gibi. Yokuş aşağı.
Belki de o kadar yürümem. Ortadaki kapıdan başladım. Şimdi son kapıya doğru gidiyorum. İlk kapı tarafına yürümedim. Ama zamanım kalırsa zaten geri döneceğim ya. Belki o tarafa doğru da yürürüm ya da otobüsle falan geçerim önünden. Ay, yabancılar çoktan gitmişler de geri dönüyorlar. Niye geri dönüyorlar onu anlamadım. Oradan aşağı yol yok mu? Ha, o zaman onlar da bu kapıdan başladılar. Tabii zeki kızım. Şimdi onlar da o kapıdan başladılar. Orta kapıya doğru gidiyorlar. Yani şöyle, şimdi eğer ki biz bu yolu 3-4 saat içinde yürüyebiliyorsak şeyi ben anlamadım. Toplam mı 3-4 saat? Hani gidiş dönüş, yoksa gidiş 3-4 saat, dönüş 3-4 saat mi? Onu tam olarak anlayamadım ama bence 8 saat sürmüyordur ya. 8 saat buradan yürüyerek Seul'e giderim yani. Sanmıyorum öyle olacağını. Bakın kanatları böyle altın sarısı. Altın yumurtlayan tavuk musunuz yoksa siz? He? Sadece bir tahmin. Bu arada tripodla tutuyorum, o yüzden uzak ve güzel görünüyor. Tripodla telefonu taşımak daha kolaymış ve daha ısınmıyor elimde sürekli. Bundan sonra böyle yapacağım. Neyse, tripodu çıkarmaya hep üşeniyordum çünkü. Neyse, ne diyordum ben? Bu dedim ya bayrakların renkleri değişiyor falan diye. O şeye göre değişiyor olabilir belki. Hani 3 kapı var dedim ya, o 3 kapıya göre bayrakların renkleri değişiyor olabilir. Bakın burada da denge işareti var. Güzel. Denge işaretine benziyor ama olmaya da bilir. Ben öyle yorumladım. Seyahatimin 5. günündeyim sanırım. Geldiğimden beri günde en az 10 kilometre, en fazla 20 kilometre yürümüşüm. Busan'a dönünce de bir spor salonuna veya bir yere yazılmayı düşünüyorum. Seyahat etmek bayağı iyi bir kardiyo. Çünkü sürekli yürüyorsunuz. Ve nasıl bir yerde yürüyeceğimi de bilmiyorum. Mesela bugün bildiğin dağ yürüyüşü <laughs> yaptım. Ben böyle bir yer tahmin etmemiştim. Bakın bu da bağımsızlık heykeli. Aşırı huzurlu değil mi şu an? Şimdi köşkün oraya geldim. Yani köşk dedikleri bu muymuş? Bayağı şey bir köşk. Belki de direkt çevirisi köşk olmayabilir Türkçe'de. Ben her ay iCloud'a para ödüyorum ve sanırım yavaş yavaş çektiğim videoları ve görselleri iCloud'a aktarmaya başladı telefonum. Şu anda hafızada sıkıntı görünmüyor çok şükür. Ama o şeyde çok sıkıntıydı. Ben video çekerken bir anda çekememek çok sıkıntıydı. Zaten zaman sınırım var. O yüzden bayağı bir kafaya takmıştım o durumu. İzleyen herkese çok teşekkür ederim gerçekten. Acaba yeni bir kanal mı açsam? Çünkü benim Gizem Zeval kanalı 10 sene önce müzik yapmak amacıyla açılmış olan bir kanal. Buradan artık müzik de paylaşsam. O kadar fazla kişiye ulaşamıyorum. Kanal çok eski olduğu için ve uzun süre aktif olmadığı için, aktif olmadığı ve daha sonrasında bir anda aktif olmaya başladığı için. O yüzden hani yeni bir kanal mı açsam diye düşündüm. Yeni kanal açmam hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana düşüncelerinizi yazın. Bu arada kanal ismi önerilerinizi de yazabilirsiniz. Benim aklımda bir tane var. Aslında çok da <laughs> tahmin edilmeyecek bir isim değil. Siz yine de bana düşüncelerinizi yazın. Paldalmun'una gideceğiz. Yani son kapıya. Ay ayağım kaydı.
Aman düşüyordum, ha düştüm. Doğanın içinde tek başıma yürüyüş. Videomu izlediniz değil mi, müzik videomu, klibimi? İzlemediyseniz hemen şuraya bir yere koyuyorum. Hemen gidin ve Kore'de çektiğim klibi izleyin. Bu arada gerçekten bu profesyonel kameralar bizi ne kadar şişman gösteriyor. Ben 55 kiloyum, boyum 1.63 ama müzik videoda o kadar göbekli ve kısa çıkmışım ki izlerken şey falan oldum. Gerçekten kamera 10 kilo ekliyor galiba <laughs> falan oldu. Kendimi şu an böyle doğanın içinde Okşan Büyük'ün Büyükada videosunda gibi hissettim. <laughs> Sanki her an birileri beni takip ediyormuş gibi.
Ay oradan biri geliyor. Anam. Ay burası çok tenha ya. Beni takip edip burada bir şey mi yapacak? Yok canım, öyle birine benzemiyor. Burada bayağı müsaitmiş kolye. Ay adam geliyor, vallahi geliyor, sesi geliyor adamın. Boka bastım, eyvah. Gölgemde de saçım kıvırcık bak. Ay göt kılı gibi, dur. E burada yol nereye gidiyor ya? <laughs> Aa bu ne be, burası nereye ayol?
Çok az insan var ve biraz ürkütücü burası. Hostelden check out etmedim arkadaşlar. Onu bahsettim mi bahsetmedim mi unuttum. Dün odaya Koreli bir çocuk geldi. Böyle öğrenci. Büyük ihtimalle yaşça küçük benden. Ansan şehrinde yaşıyormuş normalde. Seul'e bir kurs için gelmiş. Yaşadığı şehirde çok fazla kurs olmadığından vesaire bahsetti. Bir de böyle birazcık utangaç, yani her Koreli öyle de biraz. Şey falan dedi, ben bu odanın mix room olduğunu bilmiyordum falan filan dedi. Ben de dedim yani nasıl bilmiyor, çünkü rezervasyon yaptırırken yazıyor olması lazım. Bayağı şaşırdım falan böyle. Arı. <laughs> Neyse bayağı şaşırdım falan böyle. Bugün ve yarın da yine orada kalacağım. Itaewon'da aynı hostelde kalacağım. Bugün Suwon'a günübirlik geldim. Şimdi benim tekrardan Seul'e dönmem gerekiyor. Çünkü başka bir yere gitmeyeceğim. Suwon çok küçük bir yer. Sona doğru geldim. Kapıyı göremedim ben. Geçtim mi kapıyı, ne oldu anlamadım. Gidelim bakalım. Delmon'un kapısının oraya geldim. Bu kapıyı birazcık dışa yapmışlar diğerlerine nazaran farklı. Mesela bakın ben şuradaydım. Şu merdivenleri indim falan böyle. Buradan caddeye bağlanıyorsunuz. Burası bir yemek, böyle yiyecek içeceklerin, işte kafelerin falan filan olduğu bir cadde. Kapı burada, ortada. İlgincime gitti o yüzden. Şimdi Suwon'un böyle ara sokaklarını falan geziyorum. Su aldım bu arada. Rahatladım bir. Bir yarım saat falan daha takılıp yola çıkacağım. Tam da iş çıkış saatine denk gelecek ama yapacak bir şey yok. Şimdi Baskin Robbins'e geldim. Dondurma yiyelim. Burada doğum günü pastaları genellikle ice cream cake diye geçiyor. Dondurmalı pastalar. Fiyatlar da böyle. Bir kepçesi 3,5 dolar. Aslında pahalı. İki kepçesi 4300.
4700 falan filan diye gidiyor böyle. Şimdi Pikachu'lu dondurma aldım. İçinde çikolata var. Sanırım kavun var ve muz var. Yani bunların karışımından oluşan çikolata ve Pokemon serisine özel. O yüzden böyle Pokemon şeklinde yapmışlar. Şimdi tadına bakacağım. İlk defa deneyeceğim bunu bu arada. Çok güzel. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama içinde patlayan şeker var dondurmanın. Hediyelikçi falan baktım ama bulamadım. O yüzden şimdi geri dönüyorum. Bugünkü vlogumu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.